Yılanın nereden çıkacağını kimse bilemez Zeyno. Zindanlara korlar beni. Zincirlere vururlar. Yılana eş ederler. Ne olur söz ver bana. Zeyno, beni ölene dek bekleyeceğine söz ver.
Niye böyle konuşuyorsun Erkan'ım? Biz hiç ayrılmayacağız ki. Ne yılanın gücü yeter bizi ayırmaya, ne de başkasının.
Zeynep'i bu hafta ettiler gelin, Zeynep'i bu hafta.
Görür görmez beni etkilediniz. Sanki sizi kırk yıldır tanıyor gibiyim. Daha önce sizinle hiç karşılaşmış mıydık?
Ben burada kalıyorum biliyor musun?
Öyle mi?
Odamın çok güzel bir manzarası var. Görmek ister misin?
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Çıkıyor muyuz abi?
Daha değil. Ben biraz burada kalıp manzara seyredeceğim. Siz burada kalın.
Tamam abi.
Çok güzelsin.
Dursana, yapma, biri görecek.
Çok çekicisin.
Yapma.
Dayanamıyorum. Hakikaten güzel bir manzara. <laughs> Şeker gibisin.
Amma sabırsızsın.
Çok güzel, harika. Bayılıyorum. Nereye kayboldun? Işık yok mu burada? Aa, anladım. Romantizm. Harika.
Buradayım.
Demek oyundan hoşlanıyorsun. Harika. <laughs> Güzel. Mükemmel olacak. Evet evet. Her şey mükemmel olacak. Ne oluyor?
Devam et Rıza. Ne oldu? Konsantrasyon mu bozuldu? Devam et Rıza.
Kürşat!
Buradayım işte. Ben değil miyim aradığın? Gülsüm Hanım'la el ele verip becermeye çalıştığım ben değil miyim ha?
Bana bak Kürşat. Defol git başımdan.
Yoksa ne yapacaksın? Gülsüm anana mı şikayet edeceksin? <laughs> Yo. Böyle olmaz. Diz çökeceksin Rıza.
Ne? Aa!
Kaldır kafanı. Kaldır kafanı, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır kafanı, kaldır. İşte böyle. Bak ne güzel. Şimdi herkes hak ettiği yerde duruyor.
Ne istiyorsun benden?
O gün hamamda kıstırdığında beni öldürmeliydin demiştim. Hatırlıyor musun Rıza? Ben senin gözünün yaşına bakmam demiştim.
Dur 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 dur. dur. Yapma. Yapma, konuşalım.
Ne konuşacağız? Yerinde olsam son nefesimi dua etmek için harcardım.
Dur dur bak. Bak.
Gülsüm sevkiyatın tarihini değiştirdi.
<laughs> İyi denemeydi.
Doğru söylüyorum. Bu işi, bu işi tek başına götürebilirsin Kürşat. Gülsüm beni kendi tarafında sanıyor. El ele verirsek Gülsüm'ün işini bitirirsin. Beni vurursan bütün sevkiyat Gülsüm'ün kasasında kalır.
Evet, evet biliyordum. Biliyordum beni vuramayacağını biliyordum. Biliyordum.
Abla ben niye öyle diyorsun ki?
Ne güzel. Memoli kıskançlıktan ölüyor işte.
Aman abla, bana ne ki Memoli'den? Hem niye kıskanacak ki beni?
Niye öyle söylüyorsun? Sen olsan onu kıskanmaz mısın?
Aa, kim ben mi? Memoli ya. Yok canım, balo bitsin ben zaten köye dönüyorum.
Seninki geldi galiba.
Nereden benimki oluyor abla ya?
Ah Memoli.
Ee, nasıl olmuşum?
Çok yakışıklı olmuşsun. Gel. Hadi gel içeri. Ehe,
Memoli mi geldi? Çok yakışıklı olmuşsun. Ne dedim ben?
Çok yakışıklı olmuşsun dedin.
Ben bir çay koyayım. Bulaşıkları da vardı. Ben bir tuvalete gideyim en iyisi.
Koş koş hiç durma.
Ha. Erkan.
Hı.
Ya soracağım soramadım. Sen nasıl kurtuldun o polislerin elinden ya?
Ben de anlamadım. Birden salıverdiler işte.
Anladılar herhalde senin masum olduğunu.
Yok Yaşar. Benim serbest kalmam daha çok işlerine gelir.
Niye ki?
Düşmanımız bir oğlum. Düşmanımız bir.
Ha, ulan ne akıllı adamsın ben. Akıllı akıllısın da inat ediyorsun ya. Yani dönmüyorsun köye. Şu halimize bak. Sefil olduk buralarda.
Oğlum Yaşar. Nasıl geçeceğim bu halde köy meydanından? Korkak köpek gibi kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırıp kaçmak yakışır mı bize?
Peki iyi söylüyorsun, doğru söylüyorsun da nasıl baş edeceğiz biz o itlerle?
Bir aklımız, bir de yüreğimizdeki ateş bize yeter. Hadi uyu biraz.
Sen bilirsin Erkan.
Hala uyuyor mu bu be? Bu sabah hangi türküyü söylesem acaba?
Aa, aa, ne oluyor kuzum? Yine sabah sabah dalaştınız mı?
Deli abla ya, deli bu ya.
Aa, abla.
Ne oluyor?
Ben yine niye burada uyudum ya?
Kalk kalk.
Yoksa dün gece köylü kızı yine kaçtı.
Deli.
Sokaklarda kovaladım onu da hatırlamıyor muyum?
Yok canım. Televizyon seyrediyordun, uyuyakaldın. Ben de uyandırmaya kıyamadım. Üstünü örtüverdim. Hadi gel.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Artık normal yatakta uyuyamam zaten. Bünyem buna alıştı.
Dur dur ben açarım abla.
Zeynep açıver. Kim dersin bu sabah sabah?
Polis abla ben geldim abla.
Hii, Rambo Berk.
Günaydın polis abla.
Aman Rambo. Ayağına bir şey giysene. Hadi sonra gel, sonra gel.
Bir şey söyleyeceğim bir saniye ya, bir dakika ya, bir dakika.
Kimmiş Zeynep?
Hiç kimse.
Polis abla.
Hiç kimse çalıyor kapıyı yine, aç.
Niye kapattın kapıyı?
Bak bak dansı geldi.
Ne dansı ya?
Ee, ben sana çay koyayım Memoli.
Açsanıza kapıyı ya.
Aman boş ver kapıyı şimdi sen.
Adam can verdi kapıda. Aa, Rambo bu, Rambo. Bir dakika. Rambo dur bekle.
Aa, şimdi yandık, şimdi yandık.
Polis abla.
Şimdi hem de nasıl yandık?
Ah. Memoli abi senin ne işin var burada?
Oğlum esas senin ne işin var burada?
Ya ben kadın polise bakmıştım, bir şey söyleyecektim de ona.
Beni soruyor, beni soruyor.
Ya Belgin teyze be.
Neye baktın?
Sabaha kadar uyuyamadım biliyor musun? U uykularım kaçtı, bir şey soracaktım akşam baloda. Şöyle Zeyno'nun elinden tutsam, dans ederken şöyle bir çevirsem.
Aa, dur, dur Berk, ne yapıyorsun?
Ha? Çok abartmış mı olurum acaba?
Deli bu be.
Ne diyorsun oğlum sen?
Akşam balo diyorum abi ya.
Şimdi yandık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.